Merhaba güzel insanlar, kanalımıza, ailemize hoş geldiniz.
Evet, sevgili takipçilerimiz, gene Cihan ailesine hoş geldiniz.
Evet, gördüğünüz üzere bugün eşim yanımda. Başlıktan da gördüğünüz gibi bugün Azerbaycan'da şaşırılacak güzel ve iyi durumları sizlerle paylaşacağız. Azerbaycan'a gitmek isteyen çok insanlar vardır ki çok bir bilgiye Azerbaycan hakkında bilmediklerini onlarla paylaşıp onları da bilgilendirmek istiyoruz. Umarım sizlerin de bir işinize yarar. İnsan var ki gerçekten bir ülkeye gittiği zaman turist gibi gidip de gördüğü şeyler bir farklı olabiliyor. Ama ömrünü, yıllarını orada geçirmiş insan, normal hayata karışmış bir insanın gözlemleri ise tam başka oluyor. O yüzden eşim de Azerbaycan'a gittiğinde şaşırdığı durumları veya kötü taraflarını söylediğinde ben tamamıyla samimi bir şekilde her şeyi açıklayarak söyleyeceğim. Ama lütfen söyleyeceklerimizi kimse şahsi kendisine kabul etmesin. Çünkü biz genel olarak konuşacağız. O yüzden biz nasıl samimi şekilde konuşuyorsak sizin de öyle şekilde kabul etmenizi sizlerden rica ediyoruz. Birincisi kötü tarafını anlatacağız. Ondan sonra iyi taraf, şaşırdığı tarafı, ama iyi tarafını anlatmayacağım. Çünkü zaten eşimin şaşırdığı durumlar zaten Azerbaycan'ın en güzel iyi tarafları olmuş olacak. Şimdi hemen birinci başlıyoruz kötü tarafından. Azerbaycan'da karşılaştığın kötü şeyler nelerdir?
Birinci beni şok eden, yani benim gözüme kötü görünen şeylerden bir tanesi, kesinlikle engeller için bir sistem göremedim metrolarınızda. Engellerin inip çıkması için gibi, yani engeller özel yapılmış bir şey görmedim.
Aslında şunu söyleyeyim. Şimdi videomuz nasıl ilerleyecek? Eşim beğenmediği veya beğendiği şeyleri söyleyecek. Onun ne derecede gerçekten göründüğü gibi olup veya göründüğü gibi olmadığını söyleyeceğiz. Şimdi onu da eşim aslında doğru söylüyor. Azerbaycan'da Bakü'de gerçekten o konuda çok kötü. Sadece engelliler değil, bebek arabasıyla birisi dışarı çıkmak istediği zaman hiçbir metroda asansör yok. Bırak hani engelliler için aslında o rampalar var böyle ama oraya engelli çıkarsa zaten düşer. Yani o çok tehlikeli bir şeydir, bir yoldur. Ama en güvenlisi asansördür. O asansörde hiçbir metroda yok. Hele bir de İçeri Şehir adlı bir metro var. Orada normal yürüyorsun ya merdiven, normal merdiven değil mi? Normal merdiven bile yok. Yani yürüyen merdivendir. Yani engelli olduğunda bilmiyorum engeller oranı nasıl kullanıyorlar. Bebek arabalı olduğunda da bebeğini sen kucağına tutacaksın. Bir elinde de bebek arabasını tutacaksın ki şu anda çok insan o iki parçaya ayrılmış bebek arabaları kullanıyor. Yani bu konuda gerçekten çok sıkıntı.
Azerbaycan'da benim için gördüğüm ikinci kötü taraf. Ailenle pikniğe ya da mangala gitmek istediğinde uzun mesafeler kat etmen gerekiyor. Ormanlık alanlara, başka illere, yani il olarak başka illere gitmen gerekiyor. Bunun için araba, taksi ya da yani ulaşımla uzun bir süre gitmen gerekiyordu. Biz ise burada kısa alanlarda bunu değerlendirebiliyoruz, yakın mesafelerde.
Evet. Evet. Şimdi piknik dediğin yanlış anlaşılmasın. Piknik hani mangal konusunda piknik. Gerçekten Bakü'de, Azerbaycan demeyeyim yani Bakü'de Şey yapmak istediğin zaman, bir mangal yakmak istediğin zaman bu sefer gerçekten ya taksi falan ayarlaman gerekiyor ki zaten öyle yerlere taksiyle gidersen rahat etmezsin.
Evet.
O yüzden kimin arabası varsa o biniyor başka bir ile 2 saatlik, 1 saatlik, hatta 4-5 saatlik gidilen yollar vardır. Oralara gidip piknik yapılıyor ve giderken de sabahın köründe saat 5 gibi falan çıkılıyor. Bütün günü orada geçiriyorsun, akşama dönüyorsun. Evet, başka kötü neler görmüşsün hayatım?
Başka kötü olarak ne gördüğümü soruyorsun. Çok kötü şey görmedim. Diğer gördüğüm her şey bütün dünya ülkelerinde olan, Türkiye'de de olan şeyler. Turistleri kazıklamak, taksicilerin kısa mesafede bile yabancıysan senden çok para talep etmesi, restoranından tut suyuna kadar. Yani bir turistin başına, yabancının başına ne geliyorsa hangi ülke olursa olsun.
Evet, o Azerbaycan'a özgü değildir yani.
Evet, bu arada aklınızda olsun. Bu sadece bizim devletimize ya da Azerbaycan özgü bir şey değil. Dünyanın neresine giderseniz gidin, yabancı olduğunuzu bilirlerse her şey değişir. Bu standarttır. Yani turistin başına gelen şey her yerde gelir.
Evet.
Bunun yanında kötü bir şey yok fazla.
Evet, evet gerçekten. Evet, evet gerçekten öyle. Evet, şimdi kötü tarafları konuştuğumuza göre şimdi geçiyoruz eşimin Azerbaycan'da şaşırdığı taraflar. Evet arkadaşlar, kızım geldi, videomuzu böldü. Biz o yüzden şimdi tekrardan başlıyoruz. Tekrardan değil, nerede kalmıştık? Kötü taraflar bitti. Şimdi şaşırdığımız durumlara geçiyoruz. Eşimin Azerbaycan'da şaşırdığı durumlar neymiş merak ettim.
Evet, birincisi öncelikle en çok şaşırdığım şey kadına olan saygıydı. Kadınlara gerçekten büyük saygı gösteriliyor, değer veriliyor. Bunu neyle kıyaslayabiliriz? Kadına saygı demek ne demektir? Türkiye'de hepimiz duymuşuzdur. Kadın mini etek giydi diye tekmeyle minibüste dövülmüştü, atılmıştı.
Otobüste atılmamıştı şey, tekmeyle evet.
Dövülmüştü. Yani olmaması gereken bir şeydi. Çoğu kardeşimiz, bacımız çarşaflı geziyor, kapalı giyiniyor diye onlara öcü diye saldıranlar vardı.
Evet.
Yani aslında bunlar hiç olmaması gereken şeyler. Kadına saygı dediğimiz zaman bunu yürekten yaşamamız, hissetmemiz lazım.
Evet, ben şurada şunu söyleyeyim. Şimdi bizde Azerbaycan'da bir söz var. Seslenmesi bilmiyorum. Ne kadar kötü çıkar, ne kadar kaba çıkar bilmiyorum. Şöyle, meşe çakkalsız olmaz.
Evet.
Türkçesi anlaşılıyor değil mi rahatlıkla?
Tabii tabii tabii.
Yani her yerin kötüsü de vardır, iyisi de vardır ama genel götürdüğümüz zaman gerçekten Azerbaycan'da bir erkeğin tanımayan bir erkeğin tanımadığı bir kadına müdahale etme, bir başka bir neyinse karışma, bir kavga etme gibi öyle bir durum söz konusu değil. Çok çok nadiren böyle bir şeylerle karşılaşılır. Evet, ikinci şaşırdığın durum neymiş?
İkinci şaşırdığım en önemli şeylerden bir tanesi sokakta, caddede, açık alanlarda ya da kapalı alanlarda ben gittiğim yıllar içindeki süreçte hiç sigara içen kadın görmedim.
Evet.
Kadınlar sigara içmiyor.
Evet, eşimin bu şaşırdığı durum ama <laughs> bana öyle geliyor değil. Gerçekten bu Azerbaycan'ın en iyi yönlerinden biridir. Onu da şöyle açıklık getireyim. Azerbaycan'da bir kadın denildiğinde kadın, şimdi kadın erkek ayrımı olmaz sağlık konusunda ama bir kadın nedir? Bir annedir. Kadın yani güzel kokmalı, kadın vücuduna değer vermeli, kadın bir çocuğu yetiştirecek. Şimdi erkek yani bu dünyanın her yerinde böyle. Kadın çocuğu eğiten kadındır. Baba ile birlikte olsa da babanın da etkisi çok büyük ama ona terbiye veren kadındır. Bizlere şöyle öğretilmiş. Hani sen kendi vücuduna değer vereceksin, sen güzel kokacaksın, sen karşındaki çocuğu güzel eğitmek istiyorsan önce kendi kendine eğiteceksin. Yani bu açıdan herkes bu yoldan ilerlediği için şahsen gönül rahatlığıyla çok rahat bir şekilde söyleyebilirim ki eşim de zaten görmüştür.
Evet.
Değil benim ailem, bizim sülalemizde bile kadınlar sigara içmiyor. Bizi izleyip de sigara içen çok bayanlar vardır eminim. Ama bu söylediklerimi kalkıp da yanlış yollara yorumlamasınlar.
Biz burada bireysel olarak kendimiz, yani kendi aile gözümüzde gördüğümüz şeyleri tatlı tatlı konuşuyoruz.
Evet.
İki tarafı da yargılamak ya da şu bu şekilde ayırmak değil. Biz en güzel şekilde zaten bunu yaşıyoruz.
Evet, evet lütfen.
İki tarafta bizim içimizde, bizim özümüzde olan bir şey. O yüzden asla ve asla kimse yargılama yapmasın ya da öyle düşünmesin video izlediğinde.
Evet. Evet.
Biz sadece tatlı tatlı bu videoyu çekmek istedik eşimle.
Evet, Azerbaycan hakkında da eğer yanlış bilgiye sahip olanlar varsa buradan doğrusunu öğrenmiş olsunlar veya hiçbir bilgiye sahip olmayanlar da oraya gitmeden önce ora hakkında bilgi elde etsinler.
Evet.
En büyük amacımız bu. Söylenenler lütfen yanlış anlaşılmasın. Yani ne söylüyorsak <laughs> o anlaşılsın ve söylediklerimizin altında da hiçbir şey yatmıyor.
Aynen öyle.
Zannetmiyorum bizim izleyicilerimiz kalkıp da böyle art niyetlilikle bir söylediğimizi başka bir yere yorumlasınlar ama gene de bunu söylemek ihtiyacı duyduk. Evet, başka şaşırdım.
Başka neydi? Yani bir, evet hatırladığım kadarıyla şey dikkatimi çekmişti. Müslüman ülkesi, Türk kökenli Müslüman ülkesi olmasına rağmen çok çok böyle az bazı caddelerde, sokaklarda kapalı, çarşaflı bayanlar görmüştüm.
Hı.
Hani buradan gitmeden önce diyordum ki %50 Türkiye gibidir, çarşaflı ya da kapalıdır.
Hı.
Ama orada çok az görmüştüm mesela.
Evet, işte bak şunu da şöyle açıklığa getirelim. Şimdi Azerbaycan'da evet kapalı azdır. Ama onu da şöyle söyleyeyim. Türkiye'de aşırı fazla kapalı var. Ama çok rica ediyorum, bu artık kaçıncı keredir bilmiyorum. Söylediklerinizi başka yerlere yorumlamayın ve söylediklerinizin altına başka bir şey aramayın. Türkiye'de kapalılar fazla var. Aslında bu güzel şey ama üzücü şu tarafı şu ki o kapalılar Rabbimin buyurduğu şekilde, Kur'an'da yazıldığı şekilde kapalı değiller.
Kapanmıyorlar.
O yüzden Azerbaycan'da gördüğünüz kapalılar Kur'an-ı Kerim'de nasıl yazılıyorsa çoğunluğu, çok çok büyük bir kısmı, %95'i öyle ona uyarak kapanıyor. O yüzden çok az sayıda kapalı görüyorsunuz. Yani Türkiye'deki gibi kapananlar olsaydı Azerbaycan'da, o zaman Azerbaycan'da da sayısı çok olmuş olurdu. Yani.
Benim dikkatimi çeken Azerbaycan'da çok az kapalı görmemdi ve o kapalıların da gerçekten kapalı, gerçekten dine göre yaşamasıydı. Yani beni çok mutlu etmişti bu.
Evet.
Onun haricinde
Bu video bayağı bir uzun oldu. Bir tane de söyleyelim, ondan sonra kapatalım. Çok şey şaşırmış benim kocam. <laughs> Evet, sonuncu bir şey de söyle.
eğitim. En önemli şey bence eğitim.
Türkiye'de kız istemeye gittiğinde oğlan için erkek için ne sorarlar? Askere gitti mi diye. Bizde <laughs> kız istemeye giden de kız tarafı erkek tarafına şey sorar. Oğlumuz üniversite bitirdi mi? <laughs> Gerçekten şu anda gülüyorum. Yani aslında bu çok önemli bir detaydır. Eğitim almak. Konu üniversite değil.
Evet.
Bir mesleğin olması. Yani terzi de olabilirsin. Ne bileyim, ayakkabı temizleyen de olabilirsin. Ama o yaptığın işi okuman gerekiyor. Yani onu bir mesleğin, yani bunun ötesi yok ki, bir mesleğin olması gerekiyor. Ama bunun üzerine eğer diploman varsa, eğer gerçekten üniversite okumuşsan eğer, yani bu bir başka bir artık yüksek. Ama şunu söyleyeyim, yani mesela bizim lisede yaklaşık 26 kişi vardısa sınıfta, inanır mısın onun 20 kişisi, bak hiç yani şey yapmıyorum, atmıyorum, 20 kişisi üniversiteye girmiştir. Şimdi Azerbaycan'da 2 yıllık üniversiteye teknikum deniliyor. Burada 2 yıllık üniversite, 4 yıllık üniversite var. Ha, orada mesela hani üniversite kazanamayan teknikum bile okumuştur. Yani 2 yıllık üniversiteyi bile okumuştur. Onu okumayan bir meslek okulunu okumuştur. İlla ki okumuş, yani bir yerin diploması vardır. Yani en az 20 kişi diploma sahibi olmuştur. Şimdi şu da var, dünyada her yerde olduğu gibi ne kadar okusan da bazen o diploma şey yapmıyor, işe yaramıyor değil.
İşe yaramıyor.
O diploma üzerinden çalışmayabiliyorsun ama diploman olduğu için her yerde önceliğin var gerçekten. Bazen bu şey deniliyor, ay bu ayrıcalıktır deniliyor ama yazık değil mi? Yıllarını vermiş, okumuş.
Okuyor mu? 3 sene, 5 sene.
Yani <laughs> en önemlisi, en çok okumaya üstünlük verilen şahıslar kızlardır. Babalar, anneler ne yapar, ne eder kuruşuna kadar yıllardır aynı eteği giyer anne, yıllardır baba aynı gömlek giyer. Ama kızını okutmak için para biriktirir ki onu özel hocalara göndersin, o eğitimini alsın. Yani durumu iyi olmayan insan bile şey yapıyordur, okutuyordur çocuğunu ama okumak <coughs> istemeyen çocuklar hariç. Yani öyle insan olabiliyor ki okumak istemiyor, o hariç. Ama şunu da hani evet, onların da mesleği.
Onların da mesleği var ama bir yere girip çalışıyorlar. Ortalıkta gezinmiyorlar.
Aynen öyle, gerçekten. Hani oturup da örgü örüp koca bekleyeyim değil. Onların da bir mesleği var. Kuaförlüğe gidenler var, ne bileyim başka bir meslek elde edenler var. Yani böyle Eğitim şart yani.
Eğitim şart, aynen.
<laughs> Eğitim şart.
Bu konuda katılıyorum. Eğitim şart.
Başka neler seni şaşırtmış? Her seferinde son son diyorum. Bir de bunda da son söyle bitsin artık.
Evet, bana işte dediğim gibi tuhaf gelen şeylerden bir tanesi. Hani bir Türk olarak bana tuhaf gelmişti. Damatlar kayınpederlerine amca isimle amca, dayı, emmi falan diyordu böyle.
Evet. Evet.
Kayınvalidelerine de hala, teyze, nene falan diyorlardı.
Teyze, evet.
Dedim ki Allah Allah, bu bunun damadı değil mi? Evet dediler, damadı.
Evet.
Bizde dedim kendi ailen nasıl anne baba diyorsan evlendiğin taraftaki kızın, eşin artık aile olduğun için onunkilere de anne baba diyorsun dedim.
Evet.
Ama Türkiye'de de demeyen çok insan varmış. Bunu sonradan öğrendim.
Ha.
Tabii. Yani %60'ı diyorsa o %40 da diyemiyormuş. Mesela yapısal bir şeymiş, demiyorum, diyemiyorum diyor. İsimle hitap ediyorum diyor.
Ha.
Ama Azerbaycan'da <laughs> ben hiç diye anne baba diyeni görmedim. O beni tuhaf etkilemişti, şaşırmıştı.
Evet, şimdi ona şöyle açıklık getireyim. Hiç diyen değil de yani evet eşim görmeyebilir.
Ben görmemiştim.
Orada şöyle bir yapı var. Evlendiğin zaman şimdi anne ne demek? Anne şefkat, ilgi, karşılıksız, en önemlisi hiç kimseden görmediğin karşılıksız sevgini dünyada bir tek anne verebiliyor insana. Bu gerçek, yani bunu kimse inkar edemez.
Evet.
O yüzden mesela birisinin, hani evlendiğin şahsın annesine anne dediğin zaman bu sefer kendi annenden gördüklerini ondan da beklemiş oluyorsun. Yani beklentiler içerisine girmiş oluyorsun. Bu sefer eşinin annesinden onları görmediğin zaman hayal kırıklarına uğruyorsun veya insan var diyor ya, ya bu kız evlendiğinde başkaydı, sonradan başka oldu. Neden? Çünkü o beklentilerle evlenmiş ama evlendikten sonra başka türlü olduğunu gördüğünde bu sefer değişmiş. Ona hak ettiği şekilde hani davranmış. O yüzden biz de evlendiğin zaman, evlenmeden önce işte yani mesela Ayşe teyze diyebiliyorsun. Ya genelde teyze diyorlar. Teyze de bizde bu arada hala demekti. <laughs> Baba diyorsan eğer gerçekten ondan babalık bekliyorsun ve karşılığını gördüğün zaman hak ettiği gibi gerçekten ona baba diyebiliyorsun. Anladın mı? Yoksa hani birisine kayınpedere baba diyeceksin, gideceksin her şeye burnunu sokuyor, karıştırıyor.
Hmm.
Yok işte sen yorgun olduğunda sana şunu getir, bunu et, bunu hizmet et dediği zaman yani insanın gerçekten kendi babası kızı yorgun olduğunda ona bir şey demeye kıyamaz. O yüzden kayınpeder de diyemez. Diyorsa o zaman ona nasıl baba desin?
Tamam, bu çok derin bir mevzu. Annelerimizin ve babalarımızın ellerinden sevgi ve saygıyla öpüyorum.
Evet, ben de annelerimin ve babamın elinden, yüzünden öpüyorum. Keşke eşimin babası da sağ olsaydı. Ben hep hep hayal etmişimdir.
Keşke.
Kayınpederin olmasını çok istemişimdir. Rabbim nasip etmemiş. Elimizdekilerin değerini bilelim. Büyüklerimiz sağ iken onların değerini bilelim, onların kıymetini bilelim. Allah Mehmet Baba'ya da rahmet etsin, mekanı cennet olsun.
Mekanı cennet olsun babamızın.
Evet, bizim söyleyeceklerimiz bu kadar. Bizi buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım sizlere de yararlı, faydalı bir video olmuştur. Eminim ki bizi izleyenler güzel kalpli insanlar olduğu için, kalpleri temiz ve güzel oldukları için söylediklerimizin altında başka bir niyet aramamışlardır.
Çekmemizi istediğiniz videolar falan varsa ya da bizim Nasıl bir şey yol almamızı istiyorsanız minimalistliğin içinde onları bize yazabilirsiniz, değil mi? Biz de oradan değerlendirip ona göre, evet, sen zaten alıyorsun.
Evet. Evet, dikkate alırız mutlaka. Evet.
Eşim zaten bütün yorumlarda söylenilenleri dikkate alıyor.
Evet. Evet, evet, kesinlikle.
Gerçekten teşekkür ediyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.